Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Recep İvedik oynuyoruz. Türk Recep İvedik diyor arkadaşlar. Böyle baktım da ben çok güzel şeyler var. Karambar Derneği falan diyor. Buna bir girelim arkadaşlar.
Ben de geleceğim.
Zeynep de gelecek arkadaşlar. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, Zeynep'in kanalına abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar başladı, animasyon araçlar yükleniyor. Server Nine'nin ne diyor bu anlamadım neyse.
<laughs> Aklıma bir sahne geldi.
Evet, Zeynep yine boş yapıyor. Hadi arkadaşlar bu ne?
Recep İvedik diyor. Recep İvedik yazmıyor.
Arkadaşlar. Anlamadım. Çok garip bir şeydi. Doğmak istediğin yeri seç. Bura. He, ev yine. Karambar olsun. Seç. Of,
Benimkisi yüklenmedi.
Karambarlar Kamyonlar Derneği mi? Neydi lan bunun ismi? Öyle bir şey.
Benimkisi girmedi abi.
Oturdum. Kalk. Arka tarafta burada o osurduğu sahne var mı acaba?
Benimkisi hala girmedi.
Yok, oynamayacak. Bakayım şu arka tarafta harbiden o osurduğu Recep İvedik'in o sahne yok. He, burada fotoğrafını mı çekmişlerdi? Çıkırt.
Abi girilmiyor.
Arkadaşlar hiç anlamadım.
Server dolu olabilir.
Bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi buradan gidelim biz bir yerlere.
Nah çek.
Arkadaşlar.
<laughs> Girdi. Osuruk de. Osuruk.
Basıyorum. Ay!
Ne oldu?
Osurdu.
Tekrar osur bir.
Bekle. Nah çekmiyor.
Osurdu.
Nah çekmiyor, ben anlamadım da. Arkadaşlar bu niye çekmiyor? Tam osurma artık, yeter. Yeter osurma, tamam osurma. La osurma. Zeynep sesini kıs, sesini kıs. Arkadaşlar ben neyse ben He. Aha Zeynep
Sen burayı mı seçtin? <laughs> Bunu mu seçtin sen?
ben Kopernik Pizza'da çalışacağım. Ha?
Tamam, ben de
Zeynep ben Karamber neydi? Kopernik Pizza'da çalışıyorum şu an. İş ve eğlence seç.
Kopernik pizza. Evet.
Kopernik pizza.
Arkadaşlar Zeynep'e de gösteriyorum. Evet. Buyurun efendim.
Aa, ben de geldim ama çok bir şey yüklenmedi. Lan hepimiz Recep İvedik'iz.
Kopernik pizzası galaksinin en sıcak pizzası.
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 Hop.
Kopernik. Tamam arkadaşım bir şey arkadaşlar ben çalışmayacağım. <laughs> Tuvalet mi burası? Aa, o arka taraf.
Bir şey gösteriyor. Arka tarafa gitmemiz gerek abi.
He, bunun gösterdiği yere mi gidiyoruz biz?
Evet herhalde. Kopernik pizzasını sipariş gönderiyoruz. Ama nasıl gidecek?
Gittim.
Nasıl gidiliyor?
Ben gidiyorum, sen beni takip et.
Nereden gidiliyor?
Sen beni takip et.
E sen çıktın ki.
Yo, ben gidiyorum.
Seni gördüm.
Ama bu gerçek mi çok merak. Aha, şişkut ne? Pizzayı teslim et. Al. Yarısını yedim ama. Error diyor.
Benimkisi donuyor. Çok donuyor bu oyun.
Allah'ım. Tamam al işte pizzayı. De alsana pizzayı.
Tabletim bunu oynayacak kadar kaldırmıyor.
İşten çıktım. Evet çıktık, al sen de pizzayı yersin. Şimdi
Ben de geliyorum. Sipariş götüreceğim ben de.
yok, Nurullah olmasın.
Motor yok bana.
Bakın arkadaşlar. Nah çektim, gördünüz mü? Bol nah çektim. Şibidi
Osurdu. <laughs>
W W W yes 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 yes.
Yes, yes, yes. Top, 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 top.
Sen sesini kıs.
Yes, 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 yes. Dip, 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 top.
Arkadaşlar ben otobüs şoförü olmak istiyorum. Aha para. Yok ama diyor ama. Yok yok olmasın. Taksici oldum ben arkadaşlar. Şşt.
Başmarın.
Evet bir yere gidiyoruz ama.
Ben denize geldim.
Aferin Zeynep. Osmanlı tokadı var mı lan? Yok.
Bir müşterimiz bir şey istemiş.
Arkadaşlar bak eline odaklan. Yok.
Yarısını yedim kardeşim.
Bakın eline odaklanın arkadaşlar.
İşten çıkayım mı?
Tamam. Çık.
Tamam çıktım.
Zeynep yapma. Aha burada arkadaşlar. Japon kıyafetimi almayayım ben.
<laughs> Sen neredesin?
Nereden gidiyoruz? Buradan gidiyoruz. Ağaçlar merhaba. Ben vallahi bu nereye götürüyor oraya gidiyorum. Ha ben nereye gidiyorum?
Sen hangi işte çalışıyorsun?
Taksi.
Nereden seçiliyor?
Tipe bak şu. Tipe bak.
İş ve eğlence.
Şöyle.
Taksici. İşe girdim.
O şarkı bende çıkmadı mı?
<laughs>
Heh, bu adam ne istiyorsun sen?
Lan ben süremiyorum.
Ne istiyorsun karşımda?
Sürülmüyor.
Ne istiyorsun?
Hı. Lan. Anne yapıyor.
Sen ne istiyorsun?
<laughs> Yolla. <laughs>
Lan ben taksi almadım. Taksi almadan geldim Allah'ım. Ben malım ya. Taksiyi buradan mı alıyoruz acaba? Ben şuradan bir alayım taksiyi. Herhalde öyledir.
Ben bir şeyler yapıyorum ama.
Sen yap.
Kopernik pizzası.
Yok ses paketi falan kalsın. Aha girdim. Şimdi ben şu arabayı sevdim. Satın al. Oha bende o para var mı acaba? 12.000 var. Yok tamam kalsın. Bu kaç ister? 50.000. Bende 1000.
Ay ben burada takıldım.
Bende hiç yok lan. 1200 ne? Sen kaç? Tamam bunu olmuyor herhalde.
Ben taksicilik yapmayacağım.
Biz niye para veriyoruz? Ben anlamadım ki zaten.
İşten çıkacağım ben.
Ben işten çıktım.
Ben de çıktım. Lan bu kendisi gidiyor.
Ben zaten kendim istifa ettim. Şimdi başka hangi iş olsun? Kopernik bize. Ha, ben Karamber'e girdim.
Bir şey bozuldu.
Hadi. Ha. Hadi. Nasıl olmadı?
Otobüs. Ha.
Allah Allah arkadaşlar bu niye girmiyor? Heh.
Kasiyer oldum ben.
Gel kuru fasulye.
Ama ben de şunlar kalktı.
Kuru fasulye otur. Tamam ben oturayım. Error ne alaka? Tamam dur bekle. Tamam.
Ben kasiyer oldum.
Yok kalsın.
Müşteri gelmiyor.
Ben bunu takip edeceğim herhalde. Evet.
Nah çekti.
Şöyle bir nah çekin. Çok güzel yerde bu arada.
<laughs>
Ha koş ya abi, ben niye 3 saattir böyle koşu yapmıyorum? Alacağım 25 TL.
Karakter seçeceğim ben.
İnşallah dolardır o ama değil.
Karakter seçeceğim.
Ben karambara gir. Ben karambara girdim. Şu Nurullah olsun.
Nurullah. <laughs> Lan Zeynep var. Zeynep var. Bak.
Zeynep dur. Nasıl oluyor? He, camiye gireceğiz.
Seçtim ama olmadı. Heh. Abi beni gör bak.
Aha kuru fasulyeyi teslim ettim.
Ben Zeynep oldum.
Abi camide kuru fasulye yenir mi? Şöyle koş.
Recep İvedik neredesin?
Ben araç spamlanacağım ama yazıyordu bir yerde. Araç spam. Hangisi olsun? Bugatti. Ben bura. Abi ben nereye gittim ya? Benim işim nerede? Ben hangi işte çalışıyordum? Kırmızı şeytan güzel araba. Tamam hadi. Hangisi? Şunu alayım, param yeter mi buna? Ya yetmiyor. 250. Ama şuna yeter. Tamam hadi. Bu benim arabam.
Abi senin kaç paran var?
Zeynep ben bu arabayı süremiyorum.
Çünkü o başkasının arabası. Sen kendi arabanı kendin spamla.
Yok. Galeri Zeynep, aldım galeriden.
Senin kaç paran var?
Ya Zeynep sana ne? Ben bir şey soruyorum. Ben o kadar bu parayı boşuna mı verdim buna kazıklanmak için?
Ben Recep İvedik oldum hem de.
Tamam. Motor. Tam benim işte.
Yuh.
Zeynep bu motor benim ama niye ben bunu alamıyorum? He, galerici. Tamam oldu.
Lan her yere osuruk yaptım.
Allah Allah. Heh, motor buradaymış.
Mami tokatı.
Allah arkadaşlar.
Ben taksici olacağım.
Hey taksi. Allah. Hadi sür.
Hadi. Şimdi bizim karambar nerede acaba? Ya bir dur. Çok kaza yapıyorum. Hadi.
Benimkisi sürmüyor.
Ya ben bunu Allah'ım ben bu motoru nereden aldım zaten geri gel.
Sen motoru nereden aldın?
Zeynep.
Hı.
<laughs> Hadi hadi arkadaşlar.
Ben dönüyorum, bu dönmüyor.
Aha.
Gerek loy.
Kopernik. Arkadaşlar ben işten çıktım. Motoruma bineyim. Motor ver şunu bana. Köy diyor ha. Bu köy iyi bir yer herhalde.
Allah'ım süremiyorum.
Aha. Haydi bakalım hangisi şarkı.
Bir kasmasa güzel olacak.
Kurtlar Vadisi mi? Tam şunu açacağım.
Ana.
Şey var niye bana rahat ediyor? Hadi Recep sen de. Bastım rastgele yok. Bu bizim parayla mı Robux mu? Robux. Ben köy Recep İvedik. <laughs> Ben çok hızlı gidiyorum ama yavaş gidilmiyor herhalde.
Ben başka oyuna gireceğim.
Hep biz video çekiyoruz sen ikimiz.
Ama sen yoksun.
E gel işte.
Neredesin?
Köye gidiyorum ben. Ya ben buna niye böyle mal mal para verdim?
Ben araç spamlıyorum. Motor.
Spamlarsın sen. Galeriye git bakayım spamlar.
Galeriye nereden gidiyor?
İnternet. Sona geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.